Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz Temel Teknik YouTube kanalımıza. Bugün aslında piyasa çok böyle karmaşıktı. Bir pozitif, bir negatif, bir tekrar negatiften pozitife doğru bir kapanışlar vesaire derken ki Viop tarafında artı eksi ortalık savaş alanı gibi oldu. Aslında bugün normal itibariyle borsa 100 endeksimizin inişinin ilk tepkisi, ilk takozunu koyduğu an olarak, gün olarak aslında kayda geçebiliriz. Bugün tabii sizlerle Mia Teknoloji hisse senedinin bir ayrıntılı analizine değineceğim ama öncesinde tabii ki piyasaya da bakacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, aslında bugün 100 endeksimiz gerçekten de hem endeks bazlı hem de hisse bazlı hareketler felaketti. Ortalık resmen karma çormandı. Ne olacağını insanlar bilemiyordu. Normal itibariyle borsa 100 endeksimize böyle durumlar aslında yaşanmış, daha önce de çok yaşandı ve bu durumlarında tabii ki tekrardan yukarı yönlü ataklarını yaşadığımız zamanlarda oldu. Tabii ki panik satışlarda beraberinde getirdi ki normalde bizim yukarıdan gelen bir üçgenimizi oluşturan bir sürecimiz vardı. 23 Temmuz'a itibaren gelen bir inişimiz başlamıştı. Akabinde kırılma noktalarına kadar geldiydi. Ta ki 27 Ağustos'ta bir tepki alımı verip yukarı yönlü atmış. Akabinde 3 Eylül'de tekrardan başarılı olamayıp kırılma yapamayıp tekrardan inişimizi sert bir şekilde meydana getirmiş durumda. Aslında baktığımız zaman borsa 100 endeksimizi daha önce de sizlerle paylaştım. Hatta bu sabahta da bir video çekmiştim. Orada da paylaşmıştım. 9408 seviyesi bizim için önemli bir destek seviyesi halinde bizleri bekliyordu. Bugün nedense öncelikle tabii ki açılışımız baktığımız zaman bir nötrlük vardı, bir cansızlık vardı. Akabinde yurt dışına bağlı olarak işte Avrupa tarafında faizlerin düşürülmesi durumları vesaire derken biraz biraz sıkışma. Viop tarafında eksi 1-1,5'lara kadar gelen yüzde bağlamında negatiflerden tekrardan artılara doğru artması tabii ki işin rengini değiştirdi kapanışta. Normal itibariyle aslında bugün iğne atmış durumda 9208-9290'lı seviyelere kadar bir iğne atmış durumda. Ancak 9408 seviyemizin üzerine kapatması olumlu olarak belirliydi. Zaten bunu sabah da sizlerle videomda dile getirmiş ve sizlerle paylaşımlarımda bulunmuştum. Şimdi bugün bu da güzel bir para girişi oldu Viop tarafında. Ancak şunu unutmayın, tabii ki tahmin olarak söylüyorum. Yarın cuma olduğu için biraz daha yine negatif bölgede bir durumlar söz konusu olabilir. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar.
Tamam, para girişi oldu en azından son 1-2 saatte. Ancak küçük yatırımcı ezilmiş durumda. Dolayısıyla insanlar da artık tedirgin bir, korkak bir pozisyonda olduğu için bu artışlar sınırlı oldu. Tamam, %1'lik bir artış oldu kapanışta. Harika, 9500 seviyesi üzerinde kapanış yaptı. Ancak küçük yatırımcı özellikle ya bu borsa biraz daha düşebilir diyen bir kesim biraz daha böyle tedirgin bekliyor. Halen kenarda bekliyor. Zaten içeride kalan insanlar da var. Negatif bölgede kalanlar var. Zararda olanlar, kardan zararda olanlar, ana paradan zararda olanlar da var. Dolayısıyla şu an için borsa 100 endeksimizde biraz suların durulması gerekiyor. O da 1-2 haftaya netleşir diye tahmin ediyoruz. Şimdi Avrupa faiz indirdi. Amerika indireceğini söylüyor. Akabinde bizimkilerde şimdi yeni yeni söylentiler var. Kasım ayında belki faiz indirir gibi gibi durumlar söz konusu. Dolayısıyla biraz daha böyle yataya bağlayıp akabinde yukarı yönlü pozisyonları hızlı da verebilir. Burada önemli. Tabii ki hisse bazlı hareketlerde ucuz mu? Çoğu hisse bence çok ucuzladı arkadaşlar. Yani çok da inebilecek durumda olanlar da var. Hisse hareketleri değişiklik gösterebiliyor. Ancak çok da ucuz, fiyatının çok çok ederinin altında olan hisseler de var. Bunlar tabii ki araştırıp bulmak gerekiyor, takip etmek gerekiyor. Şimdi borsa 100 endeksimizde biz dediğim gibi yarın tekrar negatif yakar. Eğer 9400 seviyesinin altına kapanış yaparsa 8988 seviyesi bizim için önemli bir destek seviyesi. Şu an için her şey günlük gülistanlık değil, bunu unutmayın çünkü halen iniş trendimizin aşağısında seyrimiz var. Biz ne zaman yukarı yönlü pozisyon yapar, 9800 seviyesi ve üzerinde, özellikle buradaki yükselen trendimizin üzerinde bir kapanışlar görürsek o zaman yukarı yönlü gidiyor deriz. Her şey düzeldi diyebiliriz ama şu an için düzelen hiçbir şey yok. Dikkat edin, indikatörümüze keza negatif bölgede şekillenmesi de bunun bir göstergesi. Dolardan bakalım, dolarda nasıl? Dolarda şu anda 33.9. Ben her zaman bakın yaklaşık 1-2 haftadır şunu dile getiriyorum arkadaşlar. Buradaki şekillenmeyle indikatör tarafındaki şekillenme birbirinden ayrışıyor. Dolayısıyla burada negatif bölgeye doğru bir iniş var. Bakın RSI hareketli ortalama. MACD tarafımız öyle. İşte yoğun satış bölgesi negatif bölgede gitgide daha da derinleşiyor. Dolayısıyla buradaki pozisyona bakmayın. Doların aşağı yönlü 33.8, akabinde 33.50'li seviyeler, 56 ve 55'li seviyelere kadar gelme ihtimali dahilinde bunu sürekli dile getiriyorum. Dikkatli olmakta fayda vardır. Dolarda biraz geri çekilme bekliyorum açıkçası.
Ve altına geldik. Altın rekor üstüne rekor kırdı. Borsadan kaçan altına hücum etti. Borsadan kaçan altına hücum etti. Altın şu anda 1.4, tam aksine bir durum söz konusu. Özellikle 2761 gram altınımızın rekor tazelediği için, daha doğrusu rekor yaptığı için arkadaşlar şu an için altında pozisyonlar yukarı yönlü gösteriyor. Biraz daha çıkıp tekrardan aşağı doğru salma yapma ihtimali dahilindedir. Ve geldik son olarak gümüşte. Gümüşte keza %3'e yakın bir artışla devam ediyor. 32.18 seviyesi bizim için yukarı pozisyon. Sabahki videomu izlediyseniz veya izlemediyseniz aynen şu lafı söylemiştim. Gümüş tarafı pek fazla hafif ilerlemez, güçlü tepki verebilir ve 32.18 seviyesinin doğru bir zorlama testi gerçekleşebilir diye dile getirmiştim, paylaşmıştım. Aynen dediğim gibi de olmuş durumda. Tabii ki kapanış da bizim için önemli durum. Evet arkadaşlar, bir makro ekonomiye baktık şu an için yaklaşık olarak piyasa genelinde olumsuz bir şey görünmüyor açıkçası. Ancak tabii ki biraz borsa kanadında insanlar üzüntülü, terste kalıyor, negatiflerde, zararda vesairelerde oluyor ki doğaldır. Bu borsadır bu. Hep artacak diye bir kayda yoktur. Yani hemen 2 indi, %2, %20 indi, %30 indi diye hemen feryat figan etmeyin. Bunun inişi daha da yüksek hızla çıkışına sebebiyet verebilir. Şimdi arkadaşlar geldik MIA Teknoloji'ye. Ben ekranımı, bütün grafikleri sildim. Buradaki çizimleri sildim. Beni takip edenler bilir ne demek istediğimi. Şimdi MIA Teknoloji hisse senedini normal itibariyle bakın gerçek değerlerini konuşmak gerekiyor. Bakın gerçek değeri, yani bunlar tahminden ibarettir. Bakın hissemizi normalde şu hizalarda bakın yaklaşık olarak 7'li 8'li seviyelerden itibaren gelen bir güzel bir yükseliş var. Evet bakın burası hisse senedimizin destek noktaları, baz aldığımız nokta 16.9 17 diyelim, yuvarlak hesap olsun. Bakın bundan sonra hisse senedimizin hızlı bir artışı var. Yani tırmanmış, nefes almış, tırmanmış, nefes almış, bayağı bir tekrar bir daha aşağı doğru bir inmiş kar satışları, akabinde tekrar bir yukarı fırlamış. Yani nasıl bir hisse artışı oluyor? Yani tamam, bu hisse senedinin gerçekten de yapmış olduğu iş anlaşmaları güzel. NATO'ya iş anlaşması yapıyor. Savunma sanayi iş anlaşması yapıyor. Birçok yerde iş anlaşması yapıyor. Güzel teknoloji şirketi, Türk şirketi ki Ankara'da, yani hem Gölbaşı'nda hem de ODTÜ içerisinde olan bir şirket. Ben de beğeniyorum açıkçası. Yani faaliyetlerini ben de beğeniyorum. Şimdi ama şirketimizin hisse tarafına baktığımız zaman böyle bir dalgalanma yok. Ya bu bir hakikaten sıkıntılı bir durum.
Yani şimdi bu sıkıntılı durumu öncelikle bakın ben size fotoğrafın tamamını göstermek için bu ekranı açtım arkadaşlar. Buradaki sıkıntıdan kaynaklı olarak hissemizin normal bir artış seyri, örnek vermek gerekirse şuradan artan bir seyirle hissemizin şu anda gayet makul bir artışı görünüyor. Yani şöyle bir artış, tamam. Ama şu noktalar, bakın çizdiğim noktalar, yuvarlak da çiziyorum. Bu noktalar ne oluyor? Yani al sat al sat. Yani bu noktalar tamamıyla hisseyi atıyorum 1-2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, belki 5 yıl, yani şu tepeler belki 5 yıl içerisinde oluşabilecek fiyatları çok kısa sürede getirdiler hisseyi. Akabinde tabii ki düzeltme hareketleri yapacaktır. Yani burada ağlanacak, zırlanacak bir durum yok arkadaşlar. Şimdi açıkçası söylüyorum, yalan söylemiyorum, dürüst olmak gerekiyor. Bende de var bu hisse senedi. Yani ben de tersteyim. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani olağanın dışında artışlar doğru bir şey değildir. Bu birçok hisse senedinde var. Ki ben yayınlarımda sizlere sürekli bunu dile getiriyorum. Bakın hisse senedimizin artış noktasına bakın. Bu nasıl bir artış arkadaşlar? Dikine çıkıyor. Yani 17'lerden birden hisseyi 60'lara kadar çıkartmışlar. Şu nasıl bir artış arkadaşlar? Yani hisse 30'lardan 36'lardan 70'lere 80'lere kadar çıkmış. Yani böyle bir artış olur mu? Olursa böyle de düşüşler yaşatır bizlere. Dolayısıyla hisse senedimizin şu an için normal itibariyle daha önceki hareket işte geçen sene Ağustos'un 23'ündeki fiyatı 17 lira. Şu an için hisse senedimizin destek noktası olarak baz aldığımız zaman alt destek noktası 33 lira görünüyor. Hissemiz bugün kapanışı kaç? 44.30 seviyesinde kapatmış. Yükselenimizin aşağısında mı? Evet. Hareketli ortalamalarımızın aşağısında mı? Kırılmalar sağlanıyor. Evet. Dolayısıyla hisse senedimizin genel anlamda bakıldığı zaman üst segment noktasından itibaren inişler karşımıza çıkmış durumda. Peki bu inişi nereye kadar getirebilir? Tahmin olarak söylüyorum. Tabii ki piyasa nezdinde söylemiyorum. Yani endeksi, piyasayı bir tarafa bırakıyorum. Sadece hisse analiziyle yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın hissemizin normalde olması gereken burada da bir boşluğu var. Yani burada bir yükseliş var. Dolayısıyla hissemizi buraya kadar getirmişler mi? 33 seviyesi. Ha, o zaman aklımıza şu gelir. 44 seviyesinden 33 seviyesine kadar gelirse bu hisse senedi şu bölgeyi de kapatırsa şaşırmayalım mı? Şaşırmayalım bence. Ama tabii ki bu süre zarfında yani aradan bir sene 6-7 ay belki 8 aylık bir süre geçmiş. Yani bu hissemizin şu baz alındığı zamanki süreden de bakabiliriz. Bir şeyler yapıyor değil mi? Kasasına paralar giriyor, iş alıyor, anlaşmalar yapıyor. Dolayısıyla bu fiyatında üzerinde de hızlı bir dönüşleri karşılayabiliriz. Yani bundan kastımız nedir? Hissemiz burada öncelikle şuradaki boşluğumuzu almış mı? Almış. Dolayısıyla burayı da kapatmış. Aşağı yönlü gitmiş. Tepe noktalarına gelmiş. Bakın burada bir tepe noktamız var. Aşağıda bir tepe noktamız var. 39,5 40 seviyeler.
Buraya kadar da inebilir. Buradan bir geriye dönüş olabilir. Buradaki olayımız şudur. Hisse bazlı hareketler tarafında konuşacak olursak hisse senedimizin bundan itibaren iniş trendini kırmasını bekleyeceğiz. İniş trendimizin kırmasından kastımız hissemizin bu yönü dışarı yönlü bir pozisyon yapması. Akabinde hisse senedimizin üst segment noktalarından bir tanesi olan 49'lu seviyelerin üzerlerinde kapanışı bekleyeceğiz. Bunu yaptığı takdirde yukarı yönlü adımlarını geliyor diyebiliriz. Artık inişimizi bitirdik ve artık bundan sonra rally başlar diyebiliriz. Ama şu an için bunu söyleyemiyoruz. Çünkü neden? İnişimize halen inişteyiz arkadaşlar. İnişimiz devam ediyor. Şu an için 33 seviyesi görünüyor mu? Ufukta görünüyor aslında. Göz dikmiş durumda yani bizim inişimize. Ama tabii ki buradaki inişimizi yapar yapmaz demiyorum. Bunlar sadece destek dirençler tarafında dikkat etmemiz gereken aslında büyük bir uçurum var. Yani buradan 49'lu seviyelerden 33'lü seviyelere büyük bir uçurum var. Arada destek seviyeleri gösterebiliriz. Keza 39-40'lı seviyelerde olabilir. Yani tam aralarında falan görünüyor. Ama şu an için tabii ki piyasada büyük bir dalgalanma durumu söz konusu olduğu için buraları kırmaları çok basit olur. Şimdi hisse senedimizin bir de indikatör tarafını sizlere göstermek istiyorum. İkili mum yapmış. Negatif bölgede zaten RSI'miz belli. Ancak normalde bunların yukarı yönlü adımlarını gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Bugünkü kapanışımızı pozitif yapması zaten bunun bir göstergesi. Zaten iğne atması da bir göstergesi. Bakın yukarıya doğru. Şu an için zaten kapanış borsa genelinde son 1-2 saate kalmaya hemen hisse senetlerinin toparlanmaya yaşandı. VİOP tarafından toparlanma yaşandığı için hisse senedimizin biraz burada bu pozisyonda en azından bir güzel bir durum söz konusu oldu. Yani gün içerisinde hissemiz gerçekten de yukarı, yukarı doğru gittiydi. Dedik herhalde tavan gidecek ama olmadı. Çünkü büyük bir baskı yaptılar. Ancak hisse senedimizin bununla yarın belki bilmiyorum yarın biraz daha pozisyon satışa yönelik olabilir ama önümüzdeki hafta biraz sular durulursa, en azından borsa genelinde durulursa MIA Teknoloji hisse senedimizi en azından yukarı yönlü pozisyonlarda görme ihtimalimiz karşımıza gelebilir. Aksi halde söylediğim 33 seviyeleri düşünme maalesef olabilir arkadaşlar. Burayı da unutmamakta fayda vardır. Değerli arkadaşlar, sizlere hem makroekonomi bütün piyasalara bakmaya çalıştım. Borsa, dolar, altın, gümüş. Akabinde MIA Teknoloji hisse senedinin ayrıntılı şöyle güzel bir analizini yapmaya gayret ettim. Yorumladım. Tabii ki burada sizlerin de yorumlarınıza çok önem veriyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuz ve videolarımıza görüşmek üzere. Esen kalın.